Arkadaşlar merhabalar, bu videomda üç dört beş geometri ikinci kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çemberde açıdaydık ve çemberde açının son testini, yani sayfa numarası kırk dördü çözeceğiz sizinle birlikte. Gerçi bir sorumuz var orada, bir soruyu çözeceğiz. Yani orijinal sorular bir testindeki bir soruyu çözeceğiz. E o zaman hazırsak gelsin çözüm bakalım. Şimdi birinci soruda, daha doğrusu bir sorumuz var zaten. Sorumuzda şekilde iki yüz elli derecelik çember yayı biçimindeki bir kulaklık ve kulaklığın uç noktalarına bağlı kabloları görünmektedir. Evet, bu iki yüz elli derece ise o zaman tamamı üç yüz altmış olduğundan dolayı bunu ben çembere tamamlarsam burası ne yapıyor o zaman? yüz on derece yapıyor. Evet, burası yüz on derece. Sonra kabloların birleşim noktasına kadar olan kısımları gergin olup kulaklığın içinde kalan kısımların uzunlukları kulaklığın yarıçapının kök iki ve kök üç katı olduğu söylenmiş. Yani yarıçapı böyle R iken burası kök iki R oluyormuş. Burası da kök üç R oluyormuş. Ha. Buna göre kabloların oluşturduğu açının ölçüsü x kaç derecedir diye soruluyor bize. Şekli şöyle bir büyütüyorum. Şimdi yarıçapla alakalı bir şey var mı burada? Var. O zaman ben yarıçapla alakalı bir şey yapmak zorundayım. E burada yarıçapın belli bir katı var. E en etkili silahım neydi? Yarıçap. Yarıçapı çizeceğiz burada. Hocam şuradan bir yarıçap çizsem. Şu R şeyi kullanacağım çünkü ben kök iki R'yi kullanacağım. E, üçgen oluşturayım. Burada da bir yarıçap çizsem burası da R. A, R, R, kök iki R. Yani kök iki katı olduysa bu ikizkenar dik üçgen değil midir? Evet, kırk beş kırk beş doksan üçgen çıktı. Aynı hamleyi kök üç R'ye yapayım. En etkili silahım yarıçap. Al sana yarıçap. Al sana yarıçap. Hocam burası da R, burası da R, burası da kök üç R olduğuna göre bu üçgende R, R, kök üç R hangi özel üçgende? otuz otuz yüz yirmi üçgende var. O zaman burası da otuz otuz yüz yirmi yaptı. E o zaman merkez açıdan dolayı burayı yüz yirmi buldum. Merkez açıdan dolayı şurası doksan sa burayı da doksan olarak buldum. E şimdi ben x açısını bulmak istiyorsam dış açı değil mi bu? Gördüğü yayların farklarının yarısı. Yani şurayı bulmam gerekiyor. Hocam yüz on burada, doksan burada, iki yüz. iki yüz artı yüz yirmi üç yüz yirmi yaptı. E o zaman üç yüz altmışa tamamlayan açısı da kırk derece yapıyor. Yani şurayı da kırk olarak bulduk. O zaman x açısı da neye eşit olacaktır? Gördüğü yayların fark dış açıdan dolayı farklarının yarısı. Yani yüz on eksi kırk bölü ikiye eşit olur. O zaman x buradan kaç yapıyor? yetmiş bölü iki yapıyor. Yani cevap böylelikle otuz beş çıkıyor. Dolayısıyla birinci soruyu, yani zaten tek sorumuz vardı. Ne bulduk cevabı? otuz beş. B seçeneği olarak bulduk. Böylelikle bu testi de bitirmiş bulunuyoruz. Sırada farklı bir konu. Çemberde uzunluk var. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki derste çemberde uzunluk testlerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this, you know.